Sizlerle Skyblock oynuyoruz ve arkadaşlar Skyblock adamızda oyunu bitireceğiz artık. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben ne yaptım arkadaşlar? 3 tane demir golem yaptım arkadaşlar. Burada creeper patladı arkadaşlar. Ve eşyalarımın yarısı gitti arkadaşlar. Evet. Bu arada netherite bayağı çıktı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar oyunuma bir yazı geldi. Arkadaşlar yazı şeydi aslında. Tam portal gibi şey diyordu. Tam anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Sans bloğundan çıkarttım her şeyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar portal yapacağım. Ama portalı nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Creeper tam şeyin yanında patladı arkadaşlar. Evet. Göstereyim birazdan. O arkadaşlar çok seviye olduk. Evet, çok iyi. Tamam. Oo, bakın arkadaşlar bu arada eşyalarımız bunlar. Şimdi bunlarla ejderhayı çok kolay öldürebilirim. Hem de çok kolay, zaten çok güçlüyüm. Şunu şöyle arkadaşlar, şunun yerine bu olsun. Baltanın yerine bu. Su, yok arkadaşlar şunu söyle, şunu da söyle. Şimdi arkadaşlar biz yaya ok almalıyız. Şöyle arkadaşlar. Nerede? Burada ok yok. Bu arada iksir de alacağız. Evet, çok güzel. Ok yok. Bir tane var. Şimdi arkadaşlar devamını alacağız. Ha, zaten 64 tane varmış arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar iksir alacağız. İyileşme iksiri. Evet, hemencik. Arkadaşlar iyileşme iksirini alalım. Arkadaşlar bu arada ben yazdım. Bu arada bu kendi evim, evet yaptım. Ve arkadaşlar bakın böyle yazdım. Bu patladığı için olmadı. Bunun içinde bunlar var. Bunda kılıçlar. Bunda arkadaşlar su kovası. Bunda işe yarayan bloklar var. Arkadaşlar burada blok sandığı. Adamımızı büyütmek için. Sonra arkadaşlar burada da bu var. Burada iksir sandığı arkadaşlar. O tüm iksirleri alacağız arkadaşlar. Tüm iksirleri. Onun için sarkır yaptım arkadaşlar. Sarkır çıktı yani. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Şöyle öbür sarkıra koyalım. Arkadaşlar şöyle koyduk. Su, bunu da koyduk. Bu o bak bu çok güçlü. Bu güç 2, bu güç. Oy! Arkadaşlar bu o kadar güçlü ki. Oha! Ejderhaya 10 bile atabiliriz. Evet bakın arkadaşlar şimdi bu demir golem tam ya. Lan yanıyor da, oh my god. Bizde yanıyormuş, yok. Arkadaşlar çok güçlü, tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada dur lan, şimdi arkadaşlar sarkıra eşyalarımızı koyalım. Dur lan, sarkırı kırmayı unutmuştuk.
Hemencik kıralım. Şimdi bizim kazmamız var. Şöyle kırdık. Evet, eşyalarımızı da buraya koyarız da bu eşyalar ne olacak? Bu eşyaları bir yere koymalıyız. Ama hepsini kendime koymak istemiyorum ya. Hayır, yapacak bir şey yok ama. Şöyle bunları ayıralım. Şöyle arkadaşlar bunlar benim eşyalar buraya gitsin. Tamam, diğer eşyalar da gelsin şöyle. Hemence arkadaşlar şöyle güzelce gelsinler. Evet. Oldu, çok güzel arkadaşlar. Dur lan, bir tane daha var. Heh, oldu. Şimdi bunları sandığa koyacağız. Koyalım. Aa dur arkadaşlar. Böyle kötü iksirler de alalım da su ejderhaya vururum. Bu arada arkadaşlar adanın devamını... Bu arada adamımızın ismi Sanslı Ada. Evet. Neden arkadaşlar Sanslı? Çünkü çok sanslı şeyler çıkıyor. Aslında arkadaşlar adımızın adı şey olacaktı. Arkadaşlar KRALOYUNCU Adası olacaktı ama çok sans olduğu için sanslı ada koyduk. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar biz lan öbür şalkır kutusu nerede? Kırmayı unutmuş arkadaşlar. İçinde bir hiçbir şey yok. Kıralım. Hop kırdık. Hemencik. Bunun içinde ne var? Bu var. Kalsın. Şimdi arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bu arada bakın süs bunlar arkadaşlar. Evet şimdi biz ne yapacaktık? Şey yapacaktık, tamam. Arkadaşlar iksir sandığı burada. Şimdi eşyalarımızı biz buraya koyalım arkadaşlar. Çünkü çok yer kaplayacağı için. Şöyle hepsini koyalım. Evet. Bu arada altın elma falan da alacağız. Yani bayağı şey alacağız ve oyunu bitireceğiz. Evet. Şimdi çok güzel. Hepsini alalım direkt. Al al al. Al. Dur lan. Heh, video kapatacaktık. Tamam, al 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 al. Evet şöyle alalım. Evet, hemencik bunlar kalsın. Şimdi hemen bunlar da kötü iksirler. Bu arada bu iksirleri ejderhaya atacağım. Of, çok kötü iksirler var arkadaşlar. Evet, şimdi bu iksirleri buraya koyalım. Hemencik şöyle. Hemencik koyalım. Evet, bunlar da buraya gelsin.
Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı diyorsunuz. Arkadaşlar dur lan. Lamaya tüküreceğim. Tükür lan lama. Ay ay o arkası o lan arkadaşlar daha demin ne oldu gördünüz mü? Arkadaşlar ilk eşyalarımızı buraya koyduk. Koymasaydık hayır. Arkadaşlar daha demin ne vardı lan? Oha arkadaşlar gördünüz mü? Oyunu bitirme isteği işte. Oha arkadaşlar. Adını unuttum heyecandan. Demek ki hani ben videonun ilk başlarında bir yazı geldi demiştim ya. Demek ki o yazı bu yazımız. Ender incisi arkadaşlar. Ender incisi de vardı. Su azdeydi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Evet. Ayrıca böyle yaptı en son. Son arkadaşlar tekne bulduk lan. Yanlışlıkla elimdeydi evet. Tekne bulduk lan arkadaşlar. Ayrıca böyle yaptı evet. Bu arada her şeyde evet bir şeyde var da. Arkadaşlar daha demin tekne bulduk işte ondan şanslı da. Tamam her neyse arkadaşlar giyinelim. Şöyle tüm zırhlarımızı en güçlü zırhlarımızı alalım. Bu 12 vuruyor, bu 10 vuruyor ama geri tekne alalım. Al şöyle al arkadaşlar çok alacağız. Tamam. Aa şöyle su bloğu. Diyemedim arkadaşlar su kovası. Bloğu dedim lan. Tamam arkadaşlar. Keşke bağlanma lanet olsaydı. Arkadaşlar şöyle güzelce. Su da şuraya. Su nereye? Önce şuraya olsun. Tamam. Bunu kıralım. Tamam. Evet çok güzel. Arkadaşlar evet, tavuk gelir inşallah. Ah be gelmedi. Neyse arkadaşlar. Evet. Bunu böyle yaparsa oldu. Şimdi arkadaşlar. O düşeriz lan. Düşmedik. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Su 64 blok. Koy şöyle güzelce. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapmalıyız. Hop güzelce. Gittik arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi gittik. Tamam. İşte altın elmamızı yiyelim. Evet. Lan su kovası almayı unuttuk. Olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok tehlikeli, korkuyorum öleceğiz diye. Tamam. Önce arkadaşlar ben. Nerede? Ha?
Hayır. Oo, düşüyorduk lan. Arkadaşlar. Şöyle atarsam. Lan düşmedik değil mi? Oh tamam. Şimdi şöyle arkası. Çok uzağa mı attık lan? Allah tamam, güzel güzel güzel. Altın elma yine yiyelim. Ne olur ne olmaz, kim vuruyor? Ejderha, şimdi ben senin işini bitirmedim mi? Bu kaç vuruyor? 12. Onun yerine arkası şu güzel. Evet. Ulan ejderha. Arkadaşlar ben bunların hepsini kırıp geleyim. O zaman video yani böyle yer. Lan. Kim vuruyor lan? Lan Enderman. Ben senin gözünü ne ara baktım lan? Ben senin gözünü ne ara... Oğlum seni 3 vuruşta öldürürüm. Allah Allah. Hayırdır abicim? Sen kendin... Lan. Sen kendinden güçlü mü sanıyorsun lan? Bak canım ne ara bu kadar yaptım. Arkadaşlar çok kolay öldürürüm. Bir de ok saplayalım şuna. Ulan o bağırışlar anca... Lan vuramıyoruz. Heh. Lan arkası ok istemiyor. Lan. Lan. Oğlum boğulma boğulma. Lan arkası her neyse o kadar. Tam öldürsün o. Hayır. Arkadaşlar ben buranın hepsini kırıp geliyorum. Kasabada son şey. Evet. Al al. Hayır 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 hayır. Altın elma, altın elma, altın elma. O tamam, şimdi arkası ölebiliriz. Evet. Ondan şöyle bir kıralım bunu. Emerci de yapamayız. Lan ne oluyor? Şöyle düşmememiz için. Şöyle arkası şöyle koyak. Tamam. Şimdi arkası evet. Patlatacağız. Oy tamam, çok iyi. Şimdi arkası evet. Ulan ejderha geliyorum lan. İşim bitti. Son altın elmamı da yedim arkadaşlar. Şimdi delip geçeceğim bak bu üçlü mızrakla. Ulan şimdi işim bitti lan senin. Oo. Ulan ne bağırıyorsun lan sana? Sen ne bağırıyorsun lan? Sen ne bağırıyorsun lan? Oğlum işin bitti lan senin. Senin işin bitti oğlum. Senin işin bitti bitti bitti. Ulan ok saplayacağım kanatına, uçamayacaksın. Ah vuramıyoruz da. Oha. Oğlum o nefesin. Ulan sabah yürek mi yedin lan benimle kapışacaksın? Lan vuramıyoruz da zaten arkası okla. Bakın tam buraya. Lan öleceğiz. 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 Öleceğiz.
Arkadaşlar altın elma da yok. İksirlerin zamanı geldi. Evet. Hay vurma. Lan hay hay hay. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar daha temin çok güzel konuşuyordum da. Hay kaç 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 şimdi arkadaşlar. Oğlum ben sizin gözünüze bakmıyorum siz. Siz al. Lan. O öleceğim öleceğim. Vurma abi, vurma vurma. Vurma oğlum, vurma. Oğlum vurma vurma. Vurma. Vurma oğlum. Sonunda ya. Allah Allah. İyileşme iksiri. Kuvvet. Sıçrayan kuvvet. Kuvvet. Suda nefes. Lan bunu bırak. Yavaşlık iksiri. Lan oğlum vurma. Kim vuruyor? Hangi? Arkası acil hemencik. At iyileşme iksirini. Bunu da at. Şunu iç. Bunu vur kendine. Şunu da at. Lan oğlum vur. Bakmıyorum. Sana bakmıyorum. Sen bana nasıl bakıyorsun? Lan oğul lan. Ay. Biz nasıl? Oha canımız çok az. İyileşme iksiri. At hemen kendin bas. Arkası tam çok iyi. Şunu bastık mı? Şimdi işini bitirecek miyiz arkadaşlar? Tabii ki de. Lan ejderha. Lan vurma oğlum, vurma vurma vurma. Endermenlerde olması çok kolay. Bakmıyorum. He şimdi gel lan. Şimdi ay ben daha temin bir endermene vurmuştum evet. Oğlum canım. Oha! Arkası öldük öldük de öldük güzelce öldük. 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 Oh ölmedik. Allah'ım bu yavaşlık iksirini. Bunu kendime bas. Sonra iç arkadaşlar. Arkadaşlar cisimde cidden işi bitti bakın. O öl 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 geber geber arkadaşlar. Lan bunu kendime bastım. Neyse arkadaşlar. Oy çok da iyi zıplıyoruz. Lan ay ay vurma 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 canım iki canım iki. Arkadaşlar canım iki derken hatırlıyor musunuz? Birkaç ay önce bir short yapmıştım. Demiştim o shortta arkadaşlar. Evet bugün ekiple oynuyoruz. Arkadaşlar ben savaşmaya gidiyorum canım iki. Evet. Hatırlıyorsunuz tamam yani. Hayır öldüm arkadaşlar. Ne hayır arkadaşlar öldüm. Neyse. Bizde bir tane daha var oğlum. Hangisi daha güçlü? Koruma 3. Yok etme. Koruma 3'ü alalım.
Ateş bak, o güzelmiş. Yok, bunu istemem. Koruma kırılmazlık. Koruma yok. Bu daha güzel. Sapka. Bu neymiş? Patlama koruması. Elmas miğferi. Patlama korumasını alalım. Arkası aksam olmuş. Sansımız yine yok sanırım. Evet. Kılıçlara bakalım. 10 vuruyor. 4 yok. Tamam. Demir golem ne kızıyorsun lan bana? Seni ben yarattım. Arkadaşlar öldüğümüze göre baştan son kez yine öldüreceğiz. Canı da tam azdı ya. Neyse arkadaşlar. Evet, son kez hadi şansımız var mı? Çapa. Bir kez daha. Son kez. O sans içinde sans, bakalım sanslı mıyız? O sanslıyız sanırım. Bu kaç vuruyor? Ateş. Oy, çok iyi arkadaşlar. Tamam. O tamam arkadaşlar, evet. Son kez saldırıyoruz. Blok almayı unuttum. Ben nasıl gideceğim? Lan indirim. Ulan gözünüze bakıyorum. Kolaysa gelin lan. Gelemiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ben bütün... Ulan hayır lan nasıl geldi? Arkadaşlar son kez. Arkadaşlar son kez, evet. Son kez. Bir daha kimseyle dalga geçmeyeceğim arkadaşlar. Siz de geçmeyin yani. Evet, son kez şunları şunu alalım. Elmas miğferi de alalım. Evet, başka iyi yok çünkü. Şimdi her şeyi alacağız. Hangisi daha iyidir? Bunu alalım. Sonra arkadaşlar gelelim şöyle kılıçlara. Lan bunlar çok kötü vuruyor. Hay arkadaşlar biz biraz daha kırmalıyız. Yoksa ben böyle oyunu bitiremem. Hayır, hayır, istemez. İstemez. Hayır, istemiyorum. Oh, tam. Oy, güzel vuruyor. Güzel vuruyor. Şimdi arkadaşlar biz bunu yakalım öylesine. Evet, o böyle zayıflık iksirlerimiz de var. Güzel. Şimdi arkadaşlar evet elmas. Elmas diyorum. TNT ile canı gidiyor mu? Gidiyor. Yatak yok bizde. TNT alalım. Başka TNT olacak da arkadaşlar. Şunu alalım. Evet. Başka arkadaşlar işte TNT'ler var. Bunları ondan biriktirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım.
İşe yarayan blok. Bu neymiş? Blok sandığı. Arkadaşlar elmas yok mu? Ay elmas diyorum. Altın yok mu? Altın elma. Yokmuş maalesef ki. Neyse arkadaşlar. Son sandığa da bak, dur lan boğazımı eşyaları. Arkadaşlar şimdi artık gideceğiz. Ah be yine olmadı. Neyse arkadaşlar bu sefer kazanacağız. Evet. Gidelim arkadaşlar oraya doğru. Şöyle arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar optisyenle gidiyoruz. Hemence arkadaşlar onu hiç vurmaya kalkışmayacağım. Onu patlatacağım. İçinde bak. Enderman ben sana bakmadım. Ben sana bakmadım. Şöyle arkadaşlar. Bakıyor muyum şuna? O bana bakıyor şu an arkadaşlar. Ama gelemiyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar dur lan biz yanlış yere gidiyormuşuk. Enderman bak gelmiyorsun. Gelirsen. Ay hayır hayır. Hayır hayır. Hayır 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 sıkıştım. Sıkıştım. Gelme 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 abicim gelme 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 gelme. Yok arkadaşlar olmuyor biz. Bu iş olmuyor, delireceğim arkadaşlar. Kaç kere ejderha öldürmeye çalıştım ama olmuyor. Ben onlara bakmıyorum ama onlar bana bakıyor, sinirleneceğim arkadaşlar. Son kez son kez hemen güçlü al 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 koy al. Ana gide gide güçsüzleşiyoruz. Ha, koy. Kır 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 sans bloğu kır. Yeter lan, patlatacağım bu odayı. Yeter. Arkadaşlar birazcık çok sinirlendik. Yanlışlıkla odayı patlattım lan arkadaşlar. Hayır demir golem öl lan sen de. Ben de öleceğim lan. Yeter delireceğim. Odayı patlatıyorum lan. Odayı patlatacağım. Sansımız yok tabi. Nerede lan? Lan yeter. Odayı patlatacağım. TNT'ler nerede? TNT nerede lan? Arkadaşlar. TNT yok. Ha, bakalım bunu aldık arkadaşlar. TNT nerede lan? Demir golem kaçıl. Oğlum kaçıl sandığı açamıyorum. Arkadaşlar. Evet delireceğim. Evet arkadaşlar şimdi çok sakinim. Daha demin evet, bir şeyler olmuş olabilir. Olsun arkadaşlar şimdi sakinim. Şöyle gelelim arkadaşlar. Kürek var. Çok güzel. Güç vuruşumuz da var. Yayımız yok. Bunu koyalım. Arkadaşlar gelelim şöyle. Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle bu sandığa bakalım. Evet, 7 tane mi okumuz var. Kılıcımız kaç vuruyor? 9. Bu kaç vuruyor? 5. Su kılıcı alalım. Sonra arkadaşlar. Nerede su? Evet arkadaşlar. Evet, zırhımız var mı? Zırhımız yok. Su biriktirdiğim elmasları alalım. Sonra gelelim arkadaşlar. Evet, sakinim şu an ama sakinliğim birazcık gecikti, neyse. Evet. Crafting yapalım, koyalım, yapalım. Sonra şöyle bir elmas zırh çekelim. Sonra evet. Çektiğimiz elmas zırh çektiğimize göre sonra gelelim. Bunlara büyü yapmaya ama büyü olmadığı için gidelim şöyle. Hop şöyle yine yapamadık. Evet, her neyse. Sonra gelelim şu ejderhanın işine. Aa, eşyalarım orada. Ulan Enderman. Arkadaşlar ana keşke sinirlenmeseydim. Eşyalarım orada. Enderman gözüne bakıyorum, bana bak. Bana bak lan. Arkadaşlar onun işi bitecek. Bloklarım da var. Her neyse arkadaşlar onun işi bitecek. TNT'lerimiz de burada. Oğlum gel lan buraya. Oğlum işin bitti lan senin. Nerede? Orada hoş geldin. Sefalar getirdin. Ulan neredesin lan? Ölmeyip ölmeyip duruyorsun. Oo desene değil mi lan? Oğlum gel lan buraya, beni bu sefer yenilmeyeceğim. Bir insan 4 kez 5, 3 ya da 4 kez yenilir. Ama gerisi çok iyidir. Bakmıyorum gözünüze. Arkadaşlar çıkalım. Evet. Hayır, bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Bakmıyorum. Çıkalım arkadaşlar. Bakmıyorum, bakmıyorum. Arkadaşlar çıktık. Şimdi arkadaşlar, şimdi ejderhanın işini bitirmeden önce şöyle sunu giyelim. TNT'yi alalım. Hayır. Kim vurdu? Canım çok az. Sonra ejderhanın, evet her neyse arkadaşlar telif yemek istemiyorum. Şimdi ejderha seni patlatacağım oğlum, patlatacağım. Ana eşyalarım burada. Oha arkadaşlar eşyalarım burada. Dur lan, eşyalarım buradaysa.
Salkır kutusu da buradadır. Tamam arkadaşlar, şöyle. İyileşme iksiri al al al. Arkadaşlar kendimi basmalıyım iyileşme iksirini. Lan ha. Lan yeter ama yani, yeter Allah aşkına. Arkadaşlar sinirlenmeyeceğim. O TNT'leri alıp adayı patlatmayacağım. Çünkü arkadaşlar çok iyi adamız. Sans adasında gitti arkadaşlar. Ölüyorum. Ve bundan bakıyorum. Oraya nasıl gideceğim? Evet, işte bir arkadaşlar işi bitti artık. TNT'ler döşeceğim. Şöyle döşeyelim. Sonra patlatacağım ve kaçacağım. Öl TNT öl. Sonra arkasına geleceğim okla. Kafasına lan vuramadı. Neyse arkasına geleceğim bununla. Buna vuracağım ve arkası oyun bitti sonunda arkadaşlar. 4 kere öldüm ama oyun bitti arkadaşlar. Bitti bitti. Sonunda arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar o çok iyi arkadaşlar. Ay, içinde kalmış arkadaşlar. Tam XP'lerimizi toplayalım. Arkadaşlar şöyle. Bu arada bunun içinde ne var? Evet, bunlar var. Neyse arkadaşlar, oyunu bitirdiğimize göre abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ama. Bu arada arkadaşlar kuzenim Rıfat da bir kanal açtı. Mayonez Kral diye. Ona da abone olursanız sevinirim. Evet, o zaman arkadaşlar. Hoppa. Şimdi gel şöyle hop. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Evet. Şimdi arkadaşlar evet geçtik. Evet arkadaşlar, ben bu adayı bir türlü bir şekilde tamir ederim arkadaşlar. Daha bu ada çok iyi olacak. Ve arkadaşlar o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bekleyin, ok gelsin öyle video bitireceğim. Ben ok gelmedi. Her neyse arkadaşlar, evet. Görüşürüz. Bay bay.